Evet sevgili Tireliler, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde Tire Belediyesi koordinesinde başlayan çalışmalarda bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda ilk olarak şehrin altyapısı değişmişti. 35 yıldır dokunulmayan asbestli borular yenileriyle değiştirildi. Tabii altyapı çalışmasının ardından ilçe genelinde süratle üst yapı çalışması başladı ve ilçenin hemen hemen çoğu yerinde sıcak asfaltlama çalışması yapıldı. Tabii bu çalışmanın akabinde de kırsal mahallelerde de bir asfalt hamlesi başladı. Peşrefli Mahallesi ile başlayan asfalt hamlesinde Eğridere, Yenişehir, Osmancık, Çobanköy hattı ve onun dışında Sarılar, Kırtepe ve Kocaaliler. Evet, şu an Kocaaliler köyündeyiz. Şu an arkamda gördüğünüz gibi sıcak asfalt Kocaaliler Mahallesi'nden başlayıp Sarılar Mahallesi ve Kırtepe'ye doğru devam edecek. Tabii bunun yanında sıcak asfalt çalışması kırsal mahallelerde devam ederken yine kırsal mahallelerde üretim yollarında sati kaplama çalışmaları da devam ediyor çiftçiler ve üreticiler için. Peki nerede yapılıyor? Alacalı, Eskioba, Yeğenli, Doyranlı ve Derebaşı'nda da şu an ekipler sati kaplama ve kilit parke taş çalışmalarını yönlendiriyorlar, yapıyorlar. Evet, yetkililerden aldığımız bilgiye göre mevsim şartları müsaade ettiği sürece sıcak asfalt ve sati kaplama diğer çalışmaların Tire'de ve kırsal mahallelerde devam edeceği bilgisini aldık. Evet, gördüğünüz gibi şu an itibariyle Kocaaliler Mahallesi de sıcak asfalta kavuşmuş oldu.